Bugün 20 Kasım Dünya Çocuk Günü. Türkiye'de çocuklar eğitimden güvenliğe, barınmadan adalete erişime kadar pek çok alanda ciddi hak ihlalleriyle karşı karşıya. Yoksulluk, okul terkleri, istismar, kurumlarda yaşanan kötü muamele ve çatışma süreçlerinin etkileri çocukların gündelik hayatını belirliyor. Karşımızda kutlanacak bir tablo yok. Aksine ağır, sessiz ve sistematik bir hak ihlali tablosu var. Bu tablo içinde çocuk işçiliği ise giderek derinleşen bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin verilerine göre bu yılın ilk 11 ayında en az 82 çocuk işçi çalışırken hayatını kaybetti. TÜİK verilerine göre yaklaşık 1 milyon çocuk hala kayıt dışı çalıştırılıyor. FİSA Çocuk Hakları Merkezi üyesi Ezgi Koman'a göre bu tablo artık sivil toplumun tek başına taşıyabileceği bir sorun değil.
Her gün neredeyse bir çocuk iş cinayetiyle karşı karşıyayız ve okuduğumuz o haberlerin yani ne kadar üzücü olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ne kadar öfke yaratıyor ama hiçbir işe yaramıyor. O yüzden çocuk meselesinin siyasetin gündemine gelmesi, gündemi olması gerekiyor.
Koman yapılabilecekleri şöyle sıralıyor.
Türkiye'nin şu anda acil olarak gerçekten etkili bir çocuk koruma mekanizmasına, sistemine ihtiyacı var. Evet, bizim bir çocuk koruma yasamız var ama bu yasa uygulanmıyor. Ama bu yasa zaten önleyici bir yasa değil. Yerel yönetimlere de çok fazla iş düşüyor. Tabii ki merkez siyaset bunu yapacak ama yerel yönetimler kendi ölçeklerinde hangi çocukların ne tür sorunlar yaşadığını aslında çok kolay vakıf olabilirler. Ve bir çocuk politikası, yerele ilişkin bir çocuk politikası hazırlayabilirler. Çünkü gerçekten bu önümüzdeki dönem bir çatışmasızlık, bir barış süreci hakikaten gerçekleşecekse, toplumsallaşacaksa, siz de söylediniz, çocuklar gündem olmadan olmaz. Çünkü bunun en çok etkisini çocuklar yaşadı. Çocuklar tutuklandılar, çocuklar öldürüldüler, çocuklar yakınlarını kaybettiler. Onlarla barışmadan hakikaten olmaz. Ama
Türkiye'de çocuk işçiliği, kayıt dışı çalışma ve etkisiz koruma mekanizmaları çocukların yaşam hakkını tehdit etmeye devam ediyor. Uzmanların da altını çizdiği gibi çocuk hakları sadece sivil toplumun değil, siyasetin ve yerel yönetimlerin en öncelikli gündemi olmak zorunda.